Bu videomuzda, limited şirketlerde tasfiye giriş işleminin nasıl gerçekleştirildiğini inceleyeceğiz. Kanunda öngörülen sona erme sebeplerinden herhangi birinin gerçekleşmesi ya da şirket ortaklarının alacağı karar doğrultusunda şirket faaliyetleri sona erer. Şirket faaliyetlerinin sona ermesi ile şirket tasfiye sürecine girer. Şirketin tasfiye sürecine girmesi hususu, ilgili Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne tescil ve ilan ettirilir. Tasfiye halindeki şirket, pay sahipleriyle olan ilişkileri de dahil, tasfiye sonuna kadar tüzel kişiliğini korur ve ticaret ünvanına, tasfiye halinde ibaresi eklenmiş olarak kullanır. Tasfiyenin amacı, şirketin mal varlığını satıp paraya çevirmek, alacaklarını tahsil etmek, borçlarını ödemek, yarım kalan işlerini tamamlamaktır. Tasfiye sürecinde yapılması gereken işlemler, tasfiye memurları tarafından yürütülür. Tasfiye memurlarından en az birinin Türk vatandaşı olması ve yerleşim yerinin Türkiye'de bulunması zorunludur. Tasfiye memurları, şirket sözleşmesi veya genel kurul kararı ile atanabilir. Tasfiyeye giriş işlemi için öncelikle genel kurul kararı alınmalıdır. Daha sonra mersis.ticaret.gov.tr adresine giriş sağlayın. Sağ üst köşede bulunan giriş düğmesine tıklayın. Ardından e-Devlet ile giriş için tıklayınız ve şirket yetkilisinin bilgileri ile sisteme giriş yapın. Yönlendirilen ekranda değişiklik başvuruları kartına tıklayın. Açılan sayfada bulunan firma ara düğmesine tıklayın. Ekranın alt kısmında bulunan alanda yetkili olduğunuz şirketler listelenecektir. Tasfiye giriş işlemi sağlanacak ilgili şirketin üzerine tıkladıktan sonra sağ alt kısımda yer alan tasfiye başlat düğmesine tıklayın. Açılan sayfanın sol kısmında bulunan başlıklar arasından karar bilgileri, tasfiye memuru bilgilerini girip, alacaklılara ilan bilgi girişi butonuna tıklayarak tasfiye süresinin, kanunda öngörülen en az bekleme süresi olan 3 ay veya şirketin esas sözleşmesine uygun olarak 6 ay veya 12 ay seçeneklerinden birini tercih ederek, kaydedip imza beyanına da onay verilerek, alacaklılara çağrı ilan metni oluşturulmalıdır. Tasfiye işlemleri, şirket merkezi dışında farklı bir adreste yürütülecekse, sol kısımda bulunan başlıklar arasından adres başlığına tıklayın. Daha sonra, tasfiye adresi ekle, değiştir düğmesine tıklayarak açılan pencerede yeni adresi tanımlayın. İkinci adımda, sol tarafta bulunan tasfiye memurları başlığına tıklayarak tasfiye memurları sisteme girilmelidir. Tanımlamış olduğunuz bütün bilgilerin doğruluğunu kontrol ettikten sonra, ekranın üst kısmında yer alan onay ikonuna tıklayın.
Yönlendirilen ekranda "Onaya gönder" düğmesine tıklayın. Bu adımdan sonra, tasfiye giriş işleminiz ilgili Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne iletilecektir. Mersis işlemlerinin ardından, izto.org.tr adresinde bulunan online işlemler menüsünden randevu oluşturun. Randevu günü ve saatinde, noter tasdikli kararlarınız, ilgili evraklarınız ve dilekçeniz ile odamıza gelerek tescil ve ilan işlemlerinizi gerçekleştirin. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.